Büyük Plan kanalından selamlar. İstanbul'da düzenlenen Türkiye-Rusya-Ukrayna üçlü toplantısı, dünya kamuoyunun dikkatini çekti. Savaşın sona ermesi için diplomatik adımlar atılırken, liderler düzeyinde bir zirve olup olmayacağı merak ediliyordu. Kremlin, yakın dönemde Putin, Trump ve Zelenski arasında bir zirve gerçekleşmeyecek açıklamasıyla kapıyı kapattı. Türkiye, bugün İstanbul'da görüşmelere yeniden ev sahipliği yaptı. Kritik toplantı sonrası Dışişleri Bakanlığı görüşmelerin olumsuz sonuçlanmadığını belirtirken, Ukrayna heyeti, Rus tarafına 20-30 Haziran tarihleri arasında bir toplantı yapmayı önerdi. Müzakerelerin devam etmesi ve ilerlemesi için önemli. Sonraki seviye liderler seviyesinde olmalı açıklamasında bulundu. Liderler seviyesinde yeniden bir zirve olacak mı sorusunun cevabı merak ediliyordu. Kremlin'den bir açıklama geldi. Beyaz Saray'dan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ABD-Ukrayna-Rusya arasında üçlü görüşme çağrısına ilk cevap geldi. CNN Türk Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Yunus Paksoy'un sorusunu yanıtlayan Beyaz Saray Sözcüsü, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Türkiye'de üçlü zirve teklifine açık olduğu bildirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulundu. Rusya-Ukrayna heyetleri bugün İstanbul'da bir araya geldiler. Muhteşem bir buluşma oldu, diyen Erdoğan, İstanbul'la bir dönüm noktası oldu. Her iki taraf için de en büyük arzum, Putin ve Zelenski'yi İstanbul ya da Ankara'da bir araya getirmek. Hatta Trump'ın da gelmesi dedi.